Haliliye Belediyesi meclis toplantısında protokol imzalanması için Canpolat'a yetki verildi.
Haliliye Belediyesi 2022 yılı Ocak ayı 1. Birleşim Meclis Toplantısı, Belediye Başkanı Mehmet Canpolat ve meclis üyelerinin katılımıyla Eyüp Cenap Gülpınar Spor ve Yaşam Merkezi Meclis Salonu'nda gerçekleşti.
Olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah 2022'de de yine Haliliye Belediyesi olarak dolu dolu bir taraftan açılışlar, bir taraftan da böyle yeni hizmetlerin temellerini ataraktan yolumuza devam edeceğiz. Bu minval üzerine şu anda Ocak ayı meclis gündemimizi açıyorum. Sadece hazırım. Elimizdeki gündem maddeleriyle ilgili olarak baktığım
Yoklama ve açılış konuşmalarının ardından Müze Gezisi İşbirliği Projesi kapsamında Haliliye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Haliliye Belediyesi ile protokolün imzalanması için Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a yetki verilmesi meclis üyelerinin oluruna sunuldu. Rapor meclis üyelerinin oy birliğiyle kabul edildi.
Çocuklarımızın ilimizdeki kültürle ilgili etkinliklerin arttırılması, bilgilerin arttırılması amacıyla Şanlıurfa Haliliye ilçemizdeki yaşayan, Haliliye ilçemizdeki okullarda bulunan tüm öğrencilerimizi, Haliliye ilçemizdeki tüm öğrencilerimizi İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile birlikte müzeye taşıyıp bu öğrenci kardeşlerimizin hem taşıma noktası hem de ikram noktasında ve aynı zamanda da Milli Eğitim Müdürlüğü ile ve müze personeliyle birlikte tarihimiz, geçmişimiz ve kültürümüzle ilgili bilgilendirilmesi amacıyla şu anda İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle bir protokol imzalamak istiyoruz. Bu çerçevede inşallah 3-4 aylık dilimler halinde okul kapanana kadar, yazlığa kadar inşallah öğrenci kardeşlerimizi bu çerçevede müzeye taşıyıp köy ve merkez fark etmeksizin tüm Haliliye ilçesindeki tüm öğrenci kardeşlerimizi kültür amaçlı, kültür gezisi, tarih gezisi amaçlı Şanlıurfa'daki il müzesine gezi amaçlı şu anda protokol önümüze geldi. Bu